Bizim okul sunar.
Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sizlerle cümlenin ögeleri konusunda örnek sorular çözeceğiz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yalnızca özne ve yüklemden oluşmaktadır? Bu soru iki bin on üç TEOG birinci dönem sınavında çıkmış arkadaşlar. A şıkkı, beyefendi içini çekerek bir sıraya oturdu. Bakalım, oturdu yüklem. Ee, arkadaşlar zaman ekini almış, du ekini almış. Sonra özneyi buluyoruz. Kim oku, oturdu? Beyefendi. Arkadaşlar özne oturdu bir sıraya. Arkadaşlar dolaylı tümleç. Ee, nasıl oturdu? İçini çekerek. Zarf tümleci. A şıkkı sadece özne ve yüklemden oluşmamış. B'ye bakalım. İndi yüklem. Kim indi? Tombul, mavimtırak bir güvercin. Özne. Nereye indi? Yola. Dolaylı tümleç. Nasıl indi? Hızla. Zarf tümleci. Burada da arkadaşlar sadece özne ve yüklemden oluşmamış cümle. C şıkkına bakıyoruz. Geldi yüklem. Arkadaşlar kim geldi? altmış yaşlarındaki zayıf ve esmer adam. Hepsi birden öznedir. Çünkü bu bir sıfat tamlamasıdır. Nasıl adam? altmış yaşlarındaki zayıf ve esmer adam. C şıkkı sadece özne ve yüklemden oluşmuştur. Cevap C olabilir. D'ye bakalım. Dağıldı yüklem. Kim dağıldı? Herkes özne. Arkadaşlar ne zaman dağıldı? Akşam yemeğinden hemen sonra. Ne zaman sorusuna zarf tümleci cevap veriyor. Sadece özne ve yüklemden oluşan şık C şıkkıdır. Bereketli sofralar sunardı bize yıldızlı bol gökler. Bu dizede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Bu soruda iki bin on üç TEOG birinci dönem sınavında çıkmış. Arkadaşlar ögeleri bulalım. Ee, sunardı yüklem. Bakın yüklemi bulurken zaman ve kişi eki alan sözcüklere dikkat ediyoruz. Kim sunardı? Ne sunardı? Yıldızı bol gökler sunardı. E, sunan kim? Yıldızı bol gökler. Özne. E, ne sunardı? Bereketli sofralar sunardı. Özneyi bulduktan sonra e, ne sorusunu tekrar sorduğumuzda cevap belirtisiz nesne olur. Kime sunardı? Bize. Dolaylı tümleç. Bakın arkadaşlar e, hangi öge yok? Tabii ki e, zarf tamlayıcısı, yani zarf tümleci yok. Cevap A şıkkı arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne ortak öge olarak kullanılmamıştır? Bu soru iki bin on üç ikinci dönem TEOG sınavında çıkmış. A şıkkına bakalım. Yanına, yanında getirdiği şiir kitabını çıkardı, okumaya başladı. Ee, başladı yüklem. Arkadaşlar kim başladı? O gizli özne. Neye başladı? Okumaya başladı. Dolaylı tümleç. Bir yüklem daha var burada. Çıkardı yüklem. Kim çıkardı? O. Neyi çıkardı? Yanında getirdiği şiir kitabını. Neyi sorusuna belirtili nesne cevap verir. Bu cümlede arkadaşlar e, bu cümle sıralı iki cümleden oluşuyor. E, çıkardı ve başladı e, yüklemleri var. Her iki yükleminde öznesi o. Demek ki ortaktır. Her iki yükleminde öznesi o olduğu için ortak öznedir. Cevap A değildir. B'ye bakalım. Karıştı yüklem. Kim karıştı? Köşede oturan ihtiyar. Özne. E, neye karıştı? Söze karıştı. Dolaylı tümleç. Bir yüklem daha var. Bıraktı yüklem. Bakın yine iki yüklem var. Sıralı bir cümle. Kim bıraktı? Köşede oturan adam. Kim bıraktı? Köşede oturan adam. Bakın yine arkadaşlar burada e, iki yüklemin de öznesi ortaktır. Yani köşede oturan ihtiyar ortak öznedir. Neyi bıraktı? Gazetesini, belirtili nesne. B şıkkı da değil cevap. Çünkü bizden istenen ortak, öznesi ortak olmayan cümlelerdi. C şıkkına bakalım. Başlamıştı yüklem. Kim başlamıştı? O. Arkadaşlar. Ee, neye başlamıştı? Yol almaya. Dolaylı tümleç. Ee, nerede e, başlamıştı? Ovanın enginliğinde. Arkadaşlar yine dolaylı tümleç. Bir yüklem daha var. İnmiş yüklem. Kim inmiş? O. Yine arkadaşlar bu yüklemin de öznesi o. E, nereden inmiş? Ovadan, dolaylı tümleç. Bakın yine inmiş ve başlamıştı yüklemlerinin öznesi ortak, yani o. Cevap C'de değil. D şıkkına bakalım. Gevşemişti yüklem. Ne gevşemişti? Kim gevşemişti? Ayaz özne. E, açmış yüklem. E, kim açmış? Açan ne? E, hava özne. Bir yüklem daha var. Kalkmış yüklem. Kim kalkmış? Ne kalkmış? Kar. Özne. Bakın arkadaşlar, D şıkkında üç tane yüklem var. Üçünün öznesi farklıdır. Yani özneler ortak değildir. Aradığımız cevap D şıkkıdır.
Yakın arkadaşım nokta nokta köşe yazarlığı yaptı. Bu cümlede üç nokta ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümle yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç kazanmış olur. iki bin on dört TEOG birinci sınavında çıkmış bu soru arkadaşlar. Bakalım e, e, yaptı yüklem arkadaşlar. Kim yaptı? Yakın arkadaşım özne. Ne yaptı? Köşe yazarlığı. Özneyi bulduktan sonra ne sorusuna e, belirtisiz nesne cevap veriyor. Şimdi soralım arkadaşlar. Dolaylı tümleçlerde E, D, den ekleri oluyordu arkadaşlar. Evet. A şıkkında ne zaman sorusunu sorduk. Gençlik yıllarında. B şıkkında ne zaman sorusunu sorduk. Ee, yine zarf tümleci. C şıkkında yine nasıl sorusunu sorduk. Zarf tümleci. D şıkkında ise nerede sorusunu sorduk. Nerede sorusuna dolaylı tümleç cevap veriyor. Cevap D şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat nesne görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar adlaşmış sıfatı hemen hatırlayalım. Bir sıfat tamlaması olacaktı. Sıfat tamlamasındaki isim gidecekti. Sıfat isimleşecekti. Buna adlaşmış sıfat diyoruz. A şıkkındaki büyük ve küçük adlaşmış sıfatları cümlenin hangi ögesi bakalım. Yapar, yüklem. Kim yapar? Küçük, özne. Emreder, yüklem. Kim emreder? Büyük, özne. Gördüğünüz gibi A şıkkında arkadaşlar büyük ve küçük arkadaşlar adlaşmış sıfatları özne görevindedir. B şıkkına bakalım. Geliyordu, yüklem. E, kim geliyordu? Hırsız. Bakın hırsız adlaşmış sıfattır arkadaşlar. Hırsız adam dememiş, hırsız demiş. Peki kim geliyordu? Hırsız. Hırsız adlaşmış sıfatı burada özne görevindedir. E, kime doğru geliyordu? E, nasıl geliyordu? Ne yöne geliyordu? Mehmet'e doğru. Yer yön bildiren e, söz grubu zarf tümlecidir. Hırsız sözcüğü adlaşmış sıfattır ve özne görevindedir. Cevap B'de değil. Usludan etkilen, haylaza bakma. C şıkkında uslu kişi, uslu çocuk dememiş, uslu demiş. Adlaşmış sıfattır uslu. Haylaz öğrenci, haylaz kişi dememiş, haylaza demiş. C şıkkında uslu ve haylaz sözcükleri adlaşmış sıfattır.
Bakalım hangi ögedir bu adlaşmış sıfatlar? Bakma yüklem. Kim bakmasın? Sen. Kime bakmasın? Haylaza. Arkadaşlar dolaylı tümleç. Ee, bir yüklem daha var. Etkilen yüklem kim? Sen. Gizli özne. Kimden etkilen? Usludan. Dolaylı tümleç. Bakın usludan e, adlaşmış sıfatı ve e, arkadaşlar haylaza e, adlaşmış sıfatı nedir? Burada e, her ikisi de dolaylı tümleç görevindedir. Cevap C'de değil. D'ye bakalım. Tembel insan dememiş de tembeli demiş. Tembel sözcüğü adlaşmış sıfattır. Bakalım hangi ögedir? Sevmez yüklem. Kim sevmez? Ee, babası sevmez. Özne. Kimi sevmez? Tembeli. Kimi sorusuna belirtili nesne cevap veriyor. Bakın tembeli sözcüğü adlaşmış sıfattır ve cümlede belirtili nesne görevindedir. Aradığımız cevap nedir? D şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisi zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur? A şıkkına bakalım. Düşünmemiştim yüklem. Kim düşünmemişti? Ben. Gizli özne. Neyi düşünmemiştim? Bunun böyle olacağını. Neyi sorusuna belirtili nesne cevap veriyor. Cevap A değil arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Ayrılıyoruz. Yüklem. Kim ayrılıyor? Biz. Gizli özne arkadaşlar. Ee, ne zaman ayrılıyoruz? Ayaküstü uzunca konuştuktan sonra. Ne zaman sorusuna zarf tümleci cevap veriyor. Bakın bu cümle zarf tümleci ve yüklemden oluşmuş. Bizden de zaten zarf tümleci ve yüklemden oluşan cümleyi bulmamız isteniyordu. Cevap, cevap B olabilir. C'yi kontrol edelim. Çaba harcadı yüklem. Kim? Ee, o gizli özne. Ne kadar çaba harcadı? Çok. Ne kadar sorusuna zarf tümleci. Niçin çaba harcadı? Göze girebilmek, göz göze gelebilmek için. Niçin sorusuna zarf tümleci cevap veriyor. Cevap C'de değil. Söylüyordu yüklem. Kim o? Gizli özne. Neyi söylüyordu? Ee, yalnız olmadığını söylüyordu. Belirtili nesne. Ee, nasıl söylüyordu? İkide bir. Yani sık sık zarf tümleci nasıl sorusuna cevap verir. Şimdi aradığımız cevap B şıkkıdır arkadaşlar.
Evet. Anadolu'nun her köşesinde misafirperver insanlar vardır cümlesinin öge dizilişi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, vardır yüklem. Ee, kim vardır? Var olan ne? Misafirperver insanlar. Özne. Nerede vardır? Anadolu'nun her köşesinde. Nerede sorusuna dolaylı tümleç cevap verir. Doğru cevap dolaylı tümleç, özne ve yüklem olacak. Yani arkadaşlar D şıkkı cevabımız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ile bağlacı özneleri birbirine bağlamıştır? Bakalım arkadaşlar, kırdı yüklem A şıkkında. Kim kırdı? O. Özne. Ee, kimi kırdı? Ee, kardeşi ile arkadaşlarını kırdı. Kimi sorusuna belirtili nesne cevap veriyor arkadaşlar. Burada ile bağlacı e, nesneleri bağlamış arkadaşlar. B şıkkı seviyor yüklem. Kim seviyor? O. E, neyi seviyor? Kuşları ile çiçekleri neyi sorusuna belirtili nesne. Ne kadar seviyor? Çok seviyor. Ne kadar sorusuna zarf tümleci. B şıkkında da yine ile bağlacı e, nesneleri birbirine bağlamış arkadaşlar. C şıkkında vefat etmişti yüklem. Kim? Babası ile annesi. Özne. Bakın C şıkkında ile bağlacı e, özneleri e, birbirine bağlamış. Babası özne, annesi özne. Bakın özneleri birbirine bağlamış. Aradığımız cevap C şıkkı olabilir. D'yi kontrol edelim. Aldı yüklem. Kim aldı? O. Arkadaşlar neyi aldı? Su tabancası ile matarasını belirtili nesne neyi sorusuna cevap verir. Nereye aldı? Yanına aldı. Nereye sorusuna dolaylı tümleç cevap verir. D şıkkında yine ile bağlacı nesneleri birbirine bağlamıştır. Bizim aradığımız özneleri birbirine bağlayacak. Cevap C şıkkıdır. Bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Bu soru iki bin on üç mazeret sınavında çıkmış arkadaşlar. Başlamakta olan yeni günün soluk ışığı panjurların dar aralıklarından şerit şerit içeri süzülüp karşı duvarda titreşiyordu. Karşı duvarda titreşiyordu. Arkadaşlar e, bulalım. Titreşiyordu yüklem. Kim titreşiyordu? Titreşen kimdi? Neydi? Başlamakta olan yeni günün soluk ışığı. Özne. E, çünkü bu bir sıfat tamlamasıdır.
Nerede titreşiyordu? Karşı duvarda. Nerede sorusuna dolaylı tümleç cevap verir. Nasıl titreşiyordu? Panjurların dar aralıklarından şerit şerit içeri süzülüp. Nasıl sorusuna zarf tümleci cevap veriyor arkadaşlar. Bakın hangi öge yok? Ee, arkadaşlar yüklem var, özne var. Yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç var arkadaşlar. Ee, zarf tümleci, zarf tamlayıcısı yani var. Ne yok? Belirtisiz nesne yok. Cevap C şıkkıdır.
Bizim Okul sundu.